Arkadaşlar merhaba. Rotabulan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alanya'dayım. Alanya merkezde. Tophane bölgesinde bir arkadaşım vardı. Çoktan beridir ziyaret etmiyordum. Onu ziyarete geldim. Hazır buraya gelmişken sizlerle de bu bölgeyi paylaşmak istiyorum. Ee, eğer Alanya'yı bilmiyorsanız veya buralara gelmediyseniz sizler için bir fikir olmuş olur seyredirseniz sonuna kadar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz. Ee, Alanya hakkında öğrenmek istedikleriniz olursa yorum kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Burası Tophane giriş kapısı. Adından da anlaşılacağı gibi e, tarihte Tophane olarak kullanılmış. Alanya iskelesi ve tersanedeki bu tekneleri, kayıkları koruma amacıyla inşa edilmiş koruma alanı Tophane. Hemen altımızda Kızılkule var. Ee, bugün büyük de bir gezi gemisi gelmiş gördüğünüz gibi. Bu gemiler haftada bir normalde geliyordu buraya ama bu aralar e, ayda bir gelmeye başladılar. Şöyle göstereyim oradan manzarayı size. Güzel bir manzarası var. Yukarısı zaten kale. Hemen yukarıda kalenin surlarını görebiliyorsunuz. Burası da surların içinde kalıyor. Selçuklu döneminde yapılmış olan surların içinde kalıyor. Yukarısı Roma dönemi, Bizans döneminde yapılan surlar. Şurası Kızılkule, Selçuklu, Selçuklu zamanında yapılmış olan. Hemen altında da tersane var. Birazdan o tarafa da ineceğim. Sizlere çekmeye çalışacağım. Burası da Alanya iskelesi. Teknelerin kalktığı, günübirlik turlar yapıldığı, balıkçı teknelerinin olduğu yer. Hatta bazı kayıkların şu anda girdiğini görüyorum. Tekneler turlardan dönüyor. Gemisi de tersanenin önünde hemen. Şöyle girelim yavaşça. Tersane kapısından giriyoruz arkadaşlar. Bunlar hep tarihi e, Selçuklu dönemine ait yapılar. Buraların buraya kadar arabalar gelebiliyor ama buradan itibaren artık motosiklet veya yürüyerek gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eskiden katırlar, develer kullanılırdı. Cuma pazarından alışveriş yapanlar e, katırlı deveyle buralara taşıtırlardı. Bu araç yolları sonradan yapıldı. E, günümüzde de yukarıdaki birçok eve e, araç gitmiyor. Buraya park ediyorsunuz ve buradan oraya yürümeniz gerekiyor. Sokaklar çok dar. Motosikletler gidiyor. Tam tersanenin üst tarafındayız. Şöyle göstereyim size. Gemide Tam önümüze geldi. Bunlar da gezi tekneleri. Şu an mola veriyorlar. Tersane de tam şurası arkadaşlar. Ee, buradan arka tarafı gözüküyor. Tersane tam burası. Burası Meyit Kapısı. Burası da Kızıl Kule. Şu bulunduğumuz şu aşağısı da Alanya'nın en güzel yüzme alanlarından birisi. Birazdan aşağıya ineceğim. Sizlere de bunu paylaşacağım arkadaşlar. Göstereceğim sizlere. Ziyaret edeceğim yer Villa Turka Otel arkadaşlar. Burada arkadaşlar görüşeceğim. Villa Turka hemen kalenin, tersanenin üst tarafından yer alıyor. Eğer böyle küçük butik bir otelde kal, e, kalede konaklamak isterseniz güzel bir işletme diyebilirim. Şimdi iskele bölgesini odalardan görebilirsiniz. Balkondan görebilirsiniz. <clears throat> Tamamen eski taş ev. Öyle diyelim, butik otele çevrilmiş. Evet, burası arkadaşlar. Yüzme havuzu da var küçük. Gördüğünüz gibi manzarası muhteşem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ziyaretimizi gerçekleştirdik. Şimdi e, Meyit Kapısı'ndan geçerek tersanenin oraya ve iskeleden geçerek e, sizlere o bölümlerde çekip videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Meyit Kapısı'na böyle eski bir taş döşeli katır yolundan geçiyoruz. Meyit Kapısı eski bir isim nedir diye sorarsanız e, Meyit Kapısı e, cenazelerin götürüldüğü kapı anlamına gelir arkadaşlar. Meyit Kapısı bu. Burası Meyit Kapısı. Eskiden Alanya e, mezarlığı kumsalda olduğu için e, yani kazmak kolay olduğu için e, bu kapıdan geçirilerekten direkt sahile, şu anki iskelenin olduğu yerdeki kumsala e, gömülüyormuş e, vefat edenler. O nedenle bu kapıdan getirilip kapıda iskeleye çıktığı için, e, iskelenin oraya çıktığı için, bu kapı oraya çıktığı için bu kapının adına Meyit Kapısı denmiş. E, yani cenazeleri götürdükleri için, bu kapıdan geçirdikleri için bu isim verilmiş arkadaşlar. Meyit Kapısı Selçuklu döneminde inşa edilmiş. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu bölgeye geleceksiniz. Yürüyerek geleceksiniz özellikle. Zaten e, yukarıya geliyor araç ama buraları illa yürüyerek gezmeniz gerekiyor. E, gördüğünüz gibi Arnavut kaldırımlı yollar. Meyit Kapısı'na, Tophane'ye çıkan yollar. Taş döşeli parlak taşlar var. Ayakkabınız iyi olsun arkadaşlar. Terlikle falan geleyim demeyin. Ee, Allah korusun düşer bir yerinizi kırarsınız. Bu kapıdan direkt e, Kızılkule'nin oraya ve hemen tersanenin üstüne e, geliniyor. Buradan çıkarak bütün kaleyi gezebilirsiniz ya da Tophane'ye arabayla gidip veya kaleye e, dolmuşla gidip, minibüsle gidip böyle yürüyerek veya teleferikle çıkıp böyle yürüyerek inebilirsiniz bu bölgeden. E, inebilirsiniz ama dediğim gibi ayakkabınız iyi olsun arkadaşlar. Burada da büyük bir sarnıcı var. Kale boyunca e, eskiden su sıkıntısını bu şekilde çözüyorlarmış. Su sarnıçlarıyla yağmur sularını biriktirerek ve e, kalenin birçok noktasında su sarnıcına rastlayabilirsiniz. Bu da onlardan bir tanesi. Burası da Kızılkule'nin girişi.
Evet. Tersane müze kartı geçersizdir arkadaşlar. Tersane yüz elli T L. Ee, Kızılkule yüz T L. Giriş ücreti. Müze kartı geçerli değil. Evet, şuradan görebiliyorsunuz. Tabi biraz ters güneş var şu anda. Buradan tersanenin orayı görebilirsiniz. Şuradan da size e, tersanenin yukarıdan bahsettiğim yüzme noktası, Alanya'nın en güzel yüzme noktalarından birisi. Orayı göstereceğim. Evet, trafik yoğunlaştı. Şöyle. Evet, bir sürü ziyarete gelen turistler var tabi. Burası tersane arkadaşlar. Tersanenin altı. Gördüğünüz gibi denizin güzelliğini. Çinli mi Japon turistler var sanırım. Gördüğünüz gibi harika bir sahili var buranın. E, kumsal bir sahil. Sabahları e, çok sakin olur. İkindinleri çok sakin olur. Eğer hatta gelin gelmiş buraya fotoğraf çektiriyorlar. Genelde gelinlerin uğrak noktası. Buraya gelip yüzebilirsiniz arkadaşlar. Bak denizin dibi ne kadar güzel görünüyor, görüyorsunuz. Ee, çok berraktır burası. Alanya'nın en güzel yüzme plajlarından birisi. Tersane plajı arkadaşlar. Girişte hemen burada arkadaşlar. Tersane e, fotoğraf çekilen noktada. Şimdi biz yavaşça <clears throat> ileri doğru gidelim. İleriden de göstereyim size arkadaşlar. Evet, burada da bir turist grubu var. Yukarı tersaneye tura gidiyorlar. Rus grup. Dillerden açılıyor. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buranın manzarası güzel. Herkes buraya fotoğraf çekmek için gelir. Alanya yolunuz düşerse mutlaka tersanenin oraya da gelmeyi unutmayın. Gelin damat fotoğraf çekme noktaları. Tersaneye karşı tabi biraz ters güneş var şu anda. Arka tarafta görüyorsunuz. Ve burası da plajı. Şunlar da eski kalenin evleri arkadaşlar.
Burası tersane. Buradan da tersane plajına giriyorsunuz arkadaşlar. İnelim. Evet. Gördüğünüz gibi kumsalı muhteşem. Tekneler, Alanya tur yapan teknelerin hepsi burada. Tersanenin önünde bir yüzme molası ve fotoğraf molası verir arkadaşlar. Bu, bu tür turlara katıldığın zaman da burada yüzme molası imkanı oluyor. Evet arkadaşlar, tersaneyi gördük. Burası da iskele. İskeleden yavaşça yürüyerekten videomuzu tamamlayacağız. Burası balıkçı kayıklarının olduğu nokta. Bundan sonra da büyük teknelerin e, olduğu noktaya geleceğiz. Tabi yaz aylarında burada fazla rahat yürüyemiyorsunuz. Çok hem kalabalık oluyor hem de bu botlarda çırtkanlık yapıyorlar. Sürekli bota gelir misin, gider misin diye sorular soruluyor. Pek rahat olmuyor insanlar. Ee, ama yine de burayı görmenizi tavsiye ederim. Zaten Alanya'nın en kalabalık, en can alıcı noktalarından birisi. Eğer yolunuz düşerse Alanya, mutlaka gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Kayıklar, bunlar küçük tekneler, bunlar kiralayabiliyorsunuz. Özel tur yapılıyor bunlarla. Ee, özel turların fiyatlarını da size hazır videodayken belirteyim arkadaşlar. üç yüz elli dolardan başlar böyle bir kayığı dört saatliğine kiralamak. bin dolar, bin iki yüz, bin üç yüz dolara kadar çıkar. Yani fiyatlar dolar bazlı, onu söyleyeyim. Ee, ve diğer tekneler, tekne turlarda on beş eurodan başlar. Ee, kırk elli euroya kadar çıkar. Teknesine göre, kalabalık durumuna göre, sakinliğine göre küçük tekne, büyük tekne fark edebilir. Alkollü olanlar var, alkolsüz olanlar var. O nedenle fiyatlar değişiyor. En ucuzları on beş euro civarında. Ee, bunda öğle yemeği dahil oluyor. Öğle yemeği dediğimiz yani tavuk veriyorlar küçük parça. Salata, makarna tarzı ve alkolsüz içecekler. Alkolsüz içecekler de kola, Fanta, Sprite deniyor ama tabii bunlar yan sanayi kola, Fanta. Yani Tesco'nun, Bim'in e, kolası, Fanta'sı, Sprite'i, bunu da söylemiş olayım. Şimdi gördüğünüz gibi tekne turunun biri dönmüş. Ee, şu an insanlar turdan dönüyorlar. <clears throat> Şu an otuz bir Ekim olduğu için e, buralar çok kalabalık değil. Artık yavaş yavaş turizm sezonunun sonuna geliyoruz. Ama e, yine de havalar sıcak gittiği için diğer yıllara göre biraz daha kalabalık devam ediyor arkadaşlar. Evet. Teknelerin de bir kısmı bakıma gitmiş görüyorum burada. Bu ağaç tekneleri her yıl bakıma gitmesi gerekiyor. Ee, kimisi gitmiş. Çoğu ama burada hala. Buraya gelenler genel olarak buradan bir gezer. Akşamlar da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şurada da hemen sol tarafta da diskolar var. Robin Hood'dur. Ee, eskiden Bistro Bellman vardı ama şu an var mı bilmiyorum. Pek diskolarla alakam olmadığı için. Ama bütün barlar sokağı da hemen şu Robin Hood'un arkası oluyor. Dalış botları. İşte tekne turların botları buralar arkadaşlar. Bot derken kayıklar yani, öyle diyeyim, tekneler. Hepsi korsan teknesi. Ee, biri bir şey yaptığını yapınca diğerler de yapıyor. Gördüğünüz gibi değişik değişik figürler var botların girişlerinde. Ayrıca buralarda ücretsiz e, Wi-Fi noktaları da var arkadaşlar. Belediyenin ücretsiz internet hizmetleri de var. Öyle buralarda ücretsiz internette kullanabiliyorsunuz. Şuralarda restoranlar var. Hemen iskelenin karşısı. Buralarda tekneler, bakınız bir tekne daha turdan dönüyor ve müşterileri şu anda boşaltıyorlar. Sabah saat on gibi hareket ederler. Öğleden sonra saat üç, iki buçukta başlar. üç buçuk dörde kadar dönüşler olur arkadaşlar. Tekne turları yaklaşık dört buçuk saat falan sürüyor. Ee, kalenin az önce gösterdiğim tersanenin önünde, kalenin etrafındaki mağaraların önlerinde, e, Kleopatra plajında, Yeni Liman'da ve en uzak gittikleri noktada Ulaş plajı yaklaşık buradan on kilometre ileriye kadar gider. Oradan sonra geri dönerler. Yüzme molaları eşliğinde yaklaşık işte dört beş saatlik bir tur oluyor arkadaşlar. on beş euro, yirmi euro, yani T L olarak da altı yüz, beş yüz, altı yüzden başlar. Ee, bin beş yüz iki bine kadar çıkar arkadaşlar. Ee, Burada son dakika yer olursa belki biraz daha ucuza gidebilirsin ama o tabi binde bir oluyor, onu da söyleyeyim. Yazın genelde dolu oluyor ve akşam erkenden doluyor, yer bulma imkanı olmuyor. Bir sonraki güne istiyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Ee, böyle normalde yoğun olan sezonlarda pek Türkleri, özellikle de genç erkekleri almıyorlar. Bunu da size bildirmiş olayım arkadaşlar. Bazı tekneler var. Ee, tek erkekleri almıyor. İlla ki yanında dam olacak. Yani disco gibi düşünün yani. O şekilde kabul eden tekneler var. E, tabii kendilerine göre sebepleri var. Bir şey diyemiyoruz. Her teknenin kendine göre bir kuralı var. Bu da iskelenin en büyük teknelerinden Starcraft. Ee, evet, burada da böyle meyve sucular, mısırcılar, böyle satış yerleri var arkadaşlar. Burası şimdi bizi direkt belediyeye doğru götürüyor. Şu an iskelenin sonuna doğru geldik. Daha doğrusu belediye tarafından başlangıcı, e, Kızılkule tarafından gelince sonuna doğru geldik. Burada da el sanatları, hediyeli eşya satan e, çadırlar var, hanımlar var. Onlara ayrılmış bir nokta. İskelede <clears throat> böyle hemen iskelenin çıkışında da halk plajı var arkadaşlar. Orayı da çekip videoyu sonlandıralım. İskelenin sonuna geldik arkadaşlar. Buradan itibaren artık e, halk plajı başlıyor. Tabii dün, e, iki gün önce Cumhuriyet Bayramı olduğu için Cumhuriyet Bayramı'nda da konserler genelde burada veriliyor. E, o nedenle şu anda e, Cumhuriyet Bayramı için yapılan hazırlıkların e, sökülme olayı var. Tezgahların ve bu iskelelerin e, sökülmesi yapılıyor şu anda, çadırların. Burası da halk plajı. E, çok güzel. Yaklaşık bir elli altmış metre gidiyorsunuz. Derinleşmiyor arkadaşlar. Çok yavaş derinleşiyor. Özellikle yüzme bilmeyenler için e, denize girmenin en uygun noktası burası arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi tezgahlar sökülüyor. Burada. Evet, halk plajı da burası. Tekrardan. Ee, dediğim gibi yüzme bilmiyorsanız sizin için e, denize girebilecek en uygun noktalardan birisi burası arkadaşlar. Çünkü bayağı bir gidiyorsunuz. Derinleşmiyor yani. Yavaş yavaş derinleşiyor. Hemen derinleşmiyor. Ee, bu bakımdan çok güzel bir plaj.
Burası da Alanya'nın belediye binası. Arkadaşlar, ee, pardon, bu tezgahlar e, şey için yeni kuruluyor. Şimdi fark ettim. E, Alanya'nın Tropikal Meyve Festivali var Kasım ayında. Kasım'ın ilk haftası. Kaç gün olduğunu bilmiyorum ama iki üç günlük festival var. O festival için kuruluyor. Ama tezgah şuradaki konser alanı Cumhuriyet Bayramı için kurulmuştu. Bunlar yeni kuruluyor. Sökülüyor zannettim ben. Ama şimdi bakınca ileri doğru devam edince e, tezgahlar yeni kuruluyor ve üçüncü Alanya Tropikal Meyve Festivali yazıyor şeylerde, tabelalarda. Festival için kuruluyor. Ne zamanmış? Festival şurada yazıyor. bir üç Kasım. Arkadaşlar bir üç Kasım'da Tropikal Meyve Festivali Alanya İskelesi'nin hemen belediyenin önünde. Yani yarın başlıyor. Arkadaşlar ee, iskeleyi tamamen boydan boya çektim sizin için. Ee, bugünlük bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu bölge hakkında, Alanya hakkında sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Rotabulan kanalında kalın.